Karısıyla kavga etmekten artık canına tak eden bir adam eşiyle boşanmak ister. Kalkar gider, işinin ehli alim, büyük bir alim şeyhin yanına gider, huzuruna varır. Der ki efendim, şeyh hazretleri, ben der eşimden boşanmak istiyorum. Bir hafta içinde boşanmak istiyorum. Belki cenneti kazanırım diye sabrettim bugüne kadar ama artık dayanacak gücüm kalmadı, tahammülüm de kalmadı. Hayat bana zehir oldu, huzurum yok. Ben ayrılmak istiyorum der. Şeyh yüzüne bakar ve şöyle der. Hayret bir şey der. Bir ay içinde ölecek adamın söylediklerine bakın der. Adam rengi benzi atar. Böyle kalp gözü açık bir alim böyle söylüyorsa vardır bir bildiği der. Kalkar gider evine. Ama çökmüş bir şekilde. İşte ben bir ay sonra öleceğim. Tövbekar. Tövbe eder, zikir eder, ibadet eder. Karısı gelir. Görünce, kocasını görünce bir adeta böyle bir şeytan görmüş gibi kavgaya başlar yine. Kavga etmeye başlar. Ne yapsa da adam karşılık vermez. Bir, iki, üç bakar ki hiç adamın umurunda değil. Adam ölümün derdine düşmüş. Ne zaman işte bir ay sonra öleceğim. Tövbe ediyor, zikir ediyor. Devam ediyor. Kadın 3-4 defa deneme yaptıktan sonra adam diyor ki hanım boş ver. Her şeyin bir çaresi var. Düzelir. 2-3 günlük dünyada değmez der. Neyse karısı da yelkenleri suya indirir. Evde güllük gülistanlık olur. Neyse 30 gün olur. 31. gün bekliyor ölümünü. Azrail ne zaman gelecek? 31 gün oldu. Azrail gelmedi. 32. günde kalkar gider şeyhin yanına. Der ki, şeyh ona soruyor. Nasılsın? Evde nasılsınız? Her şey diyor güllük gülistanlık diyor. Çok güzel diyor. Peki diyor şeyhim diyor siz bana dediniz ki bir ay içinde öleceksiniz. Bugün bir ayı geçti ama ben ölmedim. Şu an siz yalan olmadı mı bu söylediğiniz söz? Şeyh de ona diyor ki ben bir ayın içinde öleceksin dedim. Bu ayın içinde demedim ki herhangi bir ayın içinde öleceksin dedim. Ve sen nefsini öldürdün. Evinde baksana huzur var, evinde neşe var, ne güzel diyor. Sen nefsini öldürdüğün için her şey güzelleşti. Peki adam diyor ki alime eğer benim eşim nefsini öldürürse ne olur? Diyor ki eşin de nefsini öldürürse işte o zaman aşk olur.